Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un maç sonu basın toplantısında sarf ettiği sadece 3 kelime, sarı kırmızılı camiada adeta bir bomba etkisi yarattı. Artık benimle oynamayacak. Bu cümle, ne bir taktik açıklamasıydı ne de bir röportaj esprisi. Bu cümle, gerilimin, hayal kırıklığının ve biriken öfkenin dışavurumuydu. Söz konusu maçın sonunda, Florya'da alışık olunmayan bir sessizlik hakimdi. Ne soyunma odasından kahkahalar yükseldi, ne de oyuncular birbirine sarılıp zaferin tadını çıkardı. Çünkü bu kez zafer yoktu. Galatasaray, sahada beklentilerin çok altında bir performans sergilemişti ve Okan Buruk'un sabrı tükenmişti. Basın toplantısında gözleri donuktu Buruk'un. Cümlelerine başlamadan önce kısa bir duraksamayla derin bir nefes aldı ve sonra kameraların önünde, "Bazı oyuncular var ki bu formanın ağırlığını taşıyamıyor. Bugün sahada olan biri, artık benimle oynamayacak," dedi. Kimse ismi duymadı ama herkes ne demek istediğini anladı. Bu sözlerin ardından sosyal medya adeta alev aldı. Taraftarlar, Buruk'un sözleriyle kimi kastettiğini tartışırken, kulüp içinden de sızıntılar gelmeye başladı. Disiplinsizlik, özensizlik ve antrenmanlardaki düşük performans, adeta bir dosya halinde Okan Buruk'un önüne gelmiş gibiydi. Oyuncular arasındaki gerilimin bir süredir tırmanmakta olduğu konuşuluyordu. Özellikle son haftalardaki bazı bireysel hatalar, takımın genel performansını baltalamış ve teknik heyetin sabrını zorlamıştı. Buruk'un açıklaması, bu buzdağının sadece görünen kısmıydı. Takım arkadaşlarının yüz ifadeleri bile durumu ele veriyordu. Maç sonrası soyunma odasında kimi göz göze gelmekten kaçındı, kimi başını öne eğdi. Çünkü herkes, kimin hedef alındığını tahmin ediyordu. O isim, haftalardır hem taraftarın hem de medyanın dikkatini çeken performans düşüklüğüyle gündemdeydi. Galatasaray yönetimi ise konuyu büyütmek istemiyor gibi görünüyordu. Ancak Buruk'un kararlılığı, yönetimi de köşeye sıkıştırdı. Teknik direktörünün otoritesini zedelememek adına, bazı kararların hızla alınacağı sinyali verildi. Okan Buruk'un bu sert çıkışının altında sadece sportif nedenler değil, karakter ve aidiyet meseleleri de yatıyor olabilir. Çünkü Buruk, Galatasaray ruhunu çok iyi bilen, o formayı terleten ve teknik adamlıkta da aynı ruhu aşılamaya çalışan bir figür. Bu açıklamayla birlikte, takım içinde bir temizlik süreci başlayacağı konuşuluyor. Özellikle sezonun kritik dönemine girilirken, takımın kimyasını bozan unsurlardan arındırılması gerektiğine inanan Buruk, bu konuda geri adım atmayacak gibi duruyor.
Taraftarların büyük bölümü, teknik direktörün bu sert duruşunu destekliyor. Çünkü artık sadece yetenek değil, karakterin de sahada olması gerektiğine inanıyorlar. Galatasaray formasının ağırlığını kaldırmak, sadece saha içiyle sınırlı bir mesele değil. Basının ilgisi bir anda bu olaya yoğunlaşırken, oyuncunun kim olduğu sorusu hala resmi olarak yanıtlanmadı. Ancak kulislerde adı geçen bazı oyuncuların, önümüzdeki haftalarda kadro dışı bırakılabileceği konuşuluyor. Takım içi disiplinin sağlanması, büyük kulüplerde başarının temel taşlarından biridir. OKAN BURUK da bu çıkışıyla, yalnızca bir oyuncuya değil, tüm kadroya bir mesaj vermiş oldu. Formayı hak etmeyen, bu takımda kalamaz. Önümüzdeki antrenmanlarda ve maçlarda, oyuncuların performansında belirgin bir artış bekleniyor. Çünkü herkes, sıranın kendisine gelmesini istemiyor. Bu, Buruk'un elindeki en güçlü kartlardan biri, rekabet ve sorumluluk duygusu. Bu olay, sadece bir maç sonu tepkisi olarak kalmayacak gibi görünüyor. Çünkü OKAN BURUK, bu sezonu sadece kupa kazanmakla değil, takımın karakterini yeniden inşa etmekle de anılmak istiyor. Onun için bu cümle, bir dönüm noktası olabilir. Artık benimle oynamayacak sözü, Galatasaray tarihine geçecek kadar güçlü bir mesaj olarak yankılandı. Belki de sezon sonunda alınacak başarılar, bu çıkışın yarattığı sarsıntıyla mümkün olacak. Çünkü bazen, bir kelime bir takımı uyandırır. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu çıkışın ardından Galatasaray'ın idman sahasında hava tamamen değişti. OKAN BURUK'un bu açıklaması, oyuncular üzerinde adeta bir uyarı sinyali etkisi yarattı. Artık kimse kendini güvende hissetmiyor. Herkes formayı kapmak için ekstra çaba göstermek zorunda, çünkü hata payı sıfırlandı. Antrenmanlardaki tempoda gözle görülür bir yükseliş var. Takım içindeki atmosfer ise karmaşık. Bazı oyuncular Buruk'un bu kadar sert bir açıklama yapmasını fazla bulurken, bazıları da bu tavrı alkışlıyor. Özellikle takımın tecrübeli isimleri, disiplinsiz davranışların ödüllendirilmemesi gerektiğini vurguluyor. Genç oyuncular ise bu krizi bir fırsata çevirmek için çabalıyor. OKAN BURUK'un bu çıkışı, aslında sadece bir teknik karar değil, bir liderlik hamlesiydi. Takımın üzerinde uzun süredir hissedilen pasif enerji, bu çıkışla birlikte yerini sert bir motivasyona bıraktı. Buruk, bu sayede liderliğini yeniden pekiştirdi ve oyunculara sınırların nerede olduğunu hatırlattı. Kulüp yönetimiyle yaptığı özel toplantıda da Buruk'un bu karardan geri dönmeyeceği netleşti. Hatta sezon sonunda yapılacak transfer planlamasında, takım içindeki uyum sorunları yaşayan isimlerin gönderilmesi gerektiği görüşünde ısrarcı oldu.
Buruk, sadece yetenekli değil, aynı zamanda mental olarak güçlü bir kadro kurmak istiyor. Taraftarlar arasında bu olay ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim, Buruk'un kararlılığını alkışlarken, diğer kesim, sorunun içeride çözülmesi gerektiğini savunuyor. Ancak her iki taraf da aynı konuda birleşiyor. Galatasaray'da formayı taşımak kolay değil ve herkes buna layık olmalı. Basında isimler havada uçuşuyor. Kimileri bu çıkışın hedefinde bir yabancı yıldız olduğunu öne sürerken, kimileri yerli bir oyuncunun davranışlarının sabır sınırlarını zorladığını söylüyor. OKAN BURUK ise sessizliğini koruyor. Bu belirsizlik, krizi daha da büyütüyor ve heyecanı diri tutuyor. Takım psikologları bile devreye girdi. Oyuncuların moralini ve birlikteliğini yeniden sağlamlaştırmak için özel seanslar düzenleniyor. Çünkü bu tür kırılma anları, ya bir takımı dağıtır ya da daha güçlü hale getirir. Galatasaray için hangisi olacağı önümüzdeki haftalarda belli olacak. OKAN BURUK'un bu çıkışı, sadece bu sezonu değil, kendi kariyerini de etkileyecek büyüklükte. Eğer bu kararın ardından takım toparlanır ve başarıya ulaşırsa, bu olay dönüm noktası olarak anılacak. Ancak aksi olursa, Buruk da bu sözünün ağırlığını uzun süre taşımak zorunda kalacak. Futbol, sadece sahadaki yetenekle değil, kulislerdeki kararlarla da şekillenir. OKAN BURUK, bu kararıyla teknik direktörlük kariyerine damga vuracak bir adım attı. Bu cesur hamlenin sonucunu zaman gösterecek ama kesin olan bir şey var. Galatasaray'da artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Şimdi gözler önümüzdeki maçta olacak. Hangi oyuncu kadroda yer alacak, kim yedek kalacak, kim kadro dışı bırakılacak? Bu sorular, sadece sahayı değil, tribünleri de merakla dolduracak. Çünkü herkes, Buruk'un o meşhur sözüyle işaret ettiği değişimin ne kadar derin olacağını görmek istiyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.